Bir tarafta nükleer gücü ve bir milyardan fazla nüfusuyla Hindistan, diğer tarafta ise nükleer silahlara sahip tek Müslüman devlet olan Pakistan. Hint alt kıtasının bu iki devi kuruldukları bin dokuz yüz kırk yedi tarihinden itibaren tam dört kere savaştılar. Bugün de devam eden anlaşmazlığın sebebi ise her iki devletin de hak iddia ettiği Keşmir bölgesi. Şimdi hem savaşın sebeplerini anlayabilmek hem de bundan sonra anlatacağımız Hindistan-Pakistan savaşlarına temel oluşturması açısından her iki devletin kuruluşları, Keşmir sorununun temeli ve savaşa giden süreçle videomuza başlayalım. Britanya İmparatorluğu'nun en değerli sömürgelerinden olan Hindistan'da bağımsızlık hareketleri yirminci yüzyılla beraber giderek güç kazanmaya başladı. Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru ve Muhammed Ali Cinnah gibi isimler bu hareketlerin önde gelen liderleriydi. Ülke her ne kadar Müslümanlar ve Hindular olmak üzere iki büyük dini gruba ayrılsa da başlangıçta üç lider de bölünmemiş bir Hindistan'dan yanaydı. Sivil itaatsizlik eylemleri ve geniş çaplı protestoların ardından İngiltere, Hindistan toplumuna çeşitli haklar tanımak zorunda kaldı. Bu haklar kapsamında bin dokuz yüz otuz yedi yılı içerisinde eyalet seçimleri yapıldı. Ancak Müslümanlar Muhammed Ali Cinnah'ın partisi olan Hindistan Müslümanlar Birliği yerine çeşitli yerel partilere oy verince güçlü bir temsil sağlayamadılar. Bunun üzerine Muhammed İkbal tarafından ortaya atılan Müslümanlar için ayrı bir devlet fikri Cinnah'ın da savunduğu bir görüş haline geldi. Ayrıca İngilizler gittikten sonra çoğunluğun Hindu olduğu ülkede azınlık durumunda kalınacak olması Müslüman liderleri endişelendiriyordu. bin dokuz yüz kırk beş yılına gelindiğinde ise İkinci Dünya Savaşı bitmiş ve İngiltere galip devletler arasında yerini almıştı. Ancak altı yıl süren savaş sonucunda küresel güç yaşlı kıta Avrupa'dan Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'ne doğru kaymaya başladı. Ayrıca iflasın eşiğinde olan İngiliz ekonomisi Amerika'dan alınan yardımlarla dönüyordu. İşte böyle bir ortamda kendisine maddi yük oluşturan sömürgelerinden artık kurtulmak isteyen İngiltere, Louis Mountbatten'ı bağımsızlık sürecini tamamlaması göreviyle Hindistan Genel Valisi olarak bölgeye gönderdi. Yapılan uzun görüşmelerin ardından toplumlar arası çatışmaların da etkisiyle Müslümanlarla Hinduların bir arada yaşamalarının zor olduğu ve iki devletli çözüm gerektiği konusunda anlaşmaya varıldı. üç Haziran bin dokuz yüz kırk yedide açıklanan plana göre Hindistan'ın batısı ve doğusunda olmak üzere iki bölgeli Pakistan devleti kurulacaktı. Pakistan ismi ise Cambridge'de öğrenim gören bir öğrencinin formüle ettiği şekliyle Pencap, Afgan, Keşmir ve Sind kelimelerinin baş harfleriyle Belucistan kelimesinin son ekinden oluşuyordu. Bu arada kurulacak yeni devletlerin sınırlarının çizimi için bir komisyon kuruldu.
Buradaki ilginç nokta, komisyon başkanlığına getirilen İngiliz avukat Cyril Radcliffe'in o zamana kadar Hindistan'a hiç gitmemesi ve sadece beş haftalık bir süresi olmasıydı. Hem toplumların iç içe geçmiş yerleşimi hem de yapılan kötü sınır düzenlemesi yüzünden Hindistan'da kalan Müslümanlar Pakistan'a, Pakistan'da kalan Hindularsa Hindistan'a ulaşmaya çalışıyordu. Her iki taraftan toplam on ila on beş milyon insanın mülteci konumuna düştüğü bu olay tarihin en büyük göç hareketlerinden birine sebep oldu. Daha da kötüsü yolculuk esnasında gerçekleşen şiddet olaylarında tahminen bir milyondan fazla insanın hayatını kaybetmesiydi. Yaşanan bütün trajedilerin ardından on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk yedide Pakistan, bir gün sonra ise Hindistan devletleri kurulmuş oldu. Ayrıca sınır düzenlemelerine dahil edilmeyen mihracelikler ve nizamlıklara iki devletten birine katılma hakkı tanındı. Keşmir sorununun ortaya çıktığı nokta işte tam da burasıydı. Zira Cammu Keşmir'de nüfus çok büyük oranda Müslüman olmasına rağmen Mihrace Hari Singh adında bir Hinduydu. Pakistan'a katılması durumunda az sayıdaki Hinduların güvenliğinden endişe eden Mihrace, Hindistan'a katılması durumundaysa Müslüman nüfusun ayaklanmasından çekiniyordu. Böylelikle ortada bir siyaset takip eden Mihrace her iki devlete de katılmadı. Cammu Keşmir'in Poonch bölgesindeki silahsızlandırma çalışmaları sırasında Müslüman halktan toplanan silahların Hindulara verildiği ve Mihrace'nin Hindistan'a katılacağı gibi iddialar yüzünden Müslüman toplumun organize ettiği büyük halk gösterileri düzenlendi. Ayrıca gelir durumunun iyi olmadığı bölgede alınan yüksek vergiler de bütün bunları körüklüyordu. Mihrace kuvvetlerinin gösterilere çok sert müdahale ederek insanları öldürmesi, gösterilerin ayaklanmaya dönüşmesine neden oldu. Sert müdahalenin ardından Pakistan'a sığınan ayaklanma liderleri yardım talebinde bulundular. Durumu araştıran Pakistanlı yetkililerse ayaklanmacılara silah ve eğitim vermeyi kabul ettiler. Bu arada Pakistan, Cammu Keşmir'e petrol, şeker ve tuz gibi ihtiyaç maddelerinin sevkiyatını durdurup tren seferlerini askıya aldı. Ayrıca sınırdaki Peştun kabileleri eğitilip silahlandırıldıktan sonra seferber edildiler. Hazırlıkların ardından bin dokuz yüz kırk yedi yılının Ekim ayında Poonch bölgesinde silahlı isyan başladı. Daha önce Hindistan sömürge ordusunda görev alan Poonch halkı, savaş konusunda tecrübeli olduğundan kendi bölgelerinde kontrolü kısa sürede ele geçirdiler. yirmi bir Ekim'de ise eğitilip silahlandırılan dört bin kişilik Peştun aşiretleri Keşmir'e girdi. Hızla ilerleyen aşiret güçleri kırsal kesimi ele geçirdikten sonra Mihrace kuvvetlerini kasaba merkezlerine sürüp kuşatma altına aldılar. Şimdi bölgenin en önemli şehirlerinden olan Srinagar'a giden yol açılmıştı. Fakat aşiret güçleri düzensiz birlikler olduklarından yağmacılık gibi faaliyetlere dalarak zaman kaybettiler. Bu arada aşiret kuvvetlerinin sayısının on iki bine ulaşmasıyla iyice köşeye sıkışan Mihrace yirmi altı Ekim'de resmen Hindistan'a katıldı. Bundan sonra Keşmir'in kendisine ait olduğunu iddia eden Hindistan kuvvetlerini bölgeye yollamaya başladı.
Birleşmenin hemen ardından Srinagar'a havayoluyla asker ve teçhizat gönderen Hint ordusu, Mihrace kuvvetlerini takviye edip şehrin dış mahallelerine kadar yaklaşmış olan aşiret güçlerini mağlup etti. Yenilen aşiret kuvvetlerini takip eden Hint ordusu, Baramulla ve Uri gibi yerleri ele geçirdi. Ayrıca Hindistan'ın savaşa dahil olması Pakistan'ı da doğrudan çatışmalara çekti. Bu arada devlete bağlı kuvvetlerin ayaklanarak Pakistan'a katıldığı Gilgit bölgesinde de isyan başlamıştı. Böylelikle Hint ordusu için bir cephe daha açılmış oldu. Savaşın bir süre dengede devam etmesinin ardından Poonch'u almak isteyen Hint güçleri Kasım ayında saldırı başlattılar. Kuzeyden gelen yardım kolu yoğun çatışmaların ardından Poonch'a ulaşsa da kuşatmayı kaldıramadı. Güneyden taarruz eden kol ise Kotli'ye kadar ilerleyebildi ve buradaki kuşatma altında bulunan birlikleri kurtardı. Aynı esnada Pakistan askerlerinin yardımıyla Mirpur savunması kırılarak şehir ele geçirildi. Ayrıca Jagner'i de alan Pakistan güçleri Nowshera ve Uri kasabalarına tekrar saldırmaya başladılar. Bu aşamadan sonra daha çok Hint askerinin bölgeye ulaşmasıyla cephe hattında bir denge oluşmaya başladı. bin dokuz yüz kırk sekizin Şubat ayına gelindiğinde takviyelerle iyice toparlanan Hint birlikleri Jagner ve Rajouri'yi geri almak için saldırıya geçtiler. Kuzeyde ise daha önceden ayaklanan Gilgit birlikleri ilerlemeye başlayarak Skardu şehrini kuşatma altına aldılar. Henüz yeni kurulan iki devletin orduları tam anlamıyla organize olmadığından karşılıklı saldırılar şeklinde cereyan eden savaşta baharla beraber Hint ordusu Keşmir Vadisi'ndeki Titwail'i ele geçirdi. Kuzeydeki Gilgit birlikleri ise başarılı saldırılarına devam ederek önemli bir nokta olan Kargil'i ele geçirdiler. Yaz aylarına gelindiğinde kuzeybatı istikametinde taarruz eden Hintliler Keran ve Gurais'i almayı başardılar. Ayrıca Titwail'i geri almak için saldıran Pakistan güçlerini de püskürttüler. Hint yaz saldırılarının diğer bir hedefi ise her şeyin başladığı yer olan Poonch'tu. Organize bir saldırı yapan Hintliler şehri alamasalar da kuşatma altındaki birliklere ulaşmışlardı. Savaşın birinci yılının geride kaldığı sonbaharda ise Bizon Operasyonu adında bir saldırı başlatan Hintliler Kuzey cephesini hareketlendirmişlerdi. Hedefleri Dras şehrine ulaşan ve dünyanın en tehlikeli yollarından birine sahip olan Zojila geçidinden ilerlemekti. Burada çalışma yapan Hint istihkam birlikleri katır yollarını motorlu araçların geçebileceği bir hale getirmeyi başardılar. Ardından Himalayalara doğru başlayan saldırıyla Pakistan birliklerini Dras'ın gerisine atan Hint güçleri Leh'ten kuzeybatı yönünde taarruz eden diğer bir kolla da birleşmeyi başardılar. Böylelikle Kargil tekrar Hint kontrolüne girmiş oluyordu. Savaş sona ermeden önce Bizon operasyonlarındaki başarılarını Poonch cephesinde de sürdüren Hintliler şehri ele geçirdiler. Daha kuzeyde ise Pakistanlılar uzun süredir kuşatma altında tuttukları Skardu'ya girmeyi başardılar. Ancak uluslararası arenada savaşı durdurmaya yönelik görüşmeler başlamıştı.
bir Ocak bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde alınan Birleşmiş Milletler kararıyla bir hat belirlenerek ateşkes ilan edildi. Alınan kararlara göre iki tarafın askerleri Keşmir'i terk edecek ve yapılacak bir plebisitle halk kendi geleceğine kendisi karar verecekti. Ancak her iki ülkede birbirlerine güvenmedikleri için kararlara uymayarak askerlerini Keşmir'den çekmediler. Kontrol ettiği bölgeleri Jammu Keşmir adıyla kendisine bağlayan Hindistan, halk oylamasına asla yanaşmadı. Yıllar içerisinde yenilenen ayrılma taleplerini ise şiddetle bastırdı. Son olarak beş Ağustos iki bin on dokuz tarihinde Jammu Keşmir'e ayrıcalık tanıyan anayasa maddesini iptal eden Hindistan yeni bir gerilime yol açtı. Pakistan ise kendi hakimiyetindeki bölgeye Azad Keşmir yani Özgür Keşmir adını verdi. Ayrıca başka bir videomuzun konusu olacak olan bin dokuz yüz altmış iki Çin-Hindistan Savaşı ve Pakistan-Çin Anlaşması'yla Keşmir'in bir kısmı Çin kontrolüne girdi. Bugün bölgenin yüzde kırk beşi Hindistan, yüzde otuz beşi Pakistan, yüzde yirmisi ise Çin kontrolündedir. Hindistan ile Pakistan arasında gerçekleşen dört savaştan üçünün temel sebebi olan Keşmir, bugün üç nükleer gücün kesiştiği ve sınır problemlerinin yaşandığı bir bölge olarak dünyanın en riskli yerlerinden biri haline geldi. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.